Ellerin neden soğuk? Üşümüş müsün? Gerçek misin? Düş müsün? Kar mı yağdı sokaklara? Rüzgar mı esti? Üşümüş müsün? Odaları bir büyük sessizlik almış. Anladım ki artık her şey masalmış. Dudakların açık kalmış. Gülmüş müsün? Neden yatıyorsun böyle upuzun? Gözlerin neden dalgın? Yüzün neden öyle mahzun? Bir bilinmez yerinde uykumuzun. Ölmüş müsün?